Selamlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bilmeyenleriniz için ben İlayda. Bugün sizlerle başlıktan da anlayacağınız üzere Trendyol alışverişimi paylaşacağım. Şöyle söyleyeyim, bu Kasım ayı alışverişim aslında. Tabii ki biliyorsunuz ki Trendyol böyle kargoları farklı mağazalardan aldığınız için farklı farklı günlerde geliyor. O yüzden çok bekledim. Yani videoyu da böyle bir an önce paylaşmak istedim açıkçası. Sonunda hepsi tamamlandı. Sadece içerisinde böyle 2-3 ürünüm eksik. Artık onları da bekletmek istemedim. Onları da geldikten sonra gösteririm. Bu daha çok böyle mutfağa yönelik ya da dekorasyona yönelik bir alışveriş oldu benim için. Çünkü zaten kış alışverişi yapmıştım ve onu da videomu paylaşmıştım, size de göstermiştim. Böyle hem mutfak hem dekorasyon, biraz banyoya yönelik, biraz eve yönelik böyle bir alışveriş oldu benim için. O zaman lafı çok uzatmadan başlıyorum. Öncelikle ben böyle kahve aşığıyım, fincan aşığıyım. Yani evimde ne kadar fincan olursa olsun bana yok gibi geliyor. Ve sürekli böyle fincan, bardak, işte o tarz alışveriş yapmayı çok seviyorum. Şöyle Porland'dan bir fincan siparişi verdim. Şu şekilde o kadar tatlı, o kadar güzel ki tam böyle aslında yılbaşı konseptine de uygun. Şöyle tabağını da ayrı göstereyim, daha net görün. O kadar minnoş, o kadar güzel ki gerçekten çok güzel. Bu tekli satılıyor. Ben ikili alacaktım ama stokta yoktu. O yüzden tekli aldım. Bu böyle fincanı tabağıyla birlikte 40 liraydı. Ve yine Porland'dan en sevdiğim seri arkadaşlar, o kadar seviyorum ki bunun yemek takımını falan da çok beğeniyorum. İndirime düştüğünde onu da almayı çok istiyorum. Önce şu tabağın zarifliğini göstermek istiyorum. O kadar tatlı ki ortasında böyle minicik bir kelebeği var. Bu da böyle fincanı. Gerçekten ikisi çok şık duruyor böyle sunum olarak da görsel olarak da her şey çok şık duruyor ve böyle kahve boyu olaraktan içimi de rahat olacağını düşünüyorum. Çünkü bu tutum yeri falan da çok rahat. Bu ikili satılıyor böyle. Bunun da fiyatı yine o zaman indirimdeydi. Ben 140 liraya aldım. Ya bunun indirimi çok değişiyor. Böyle 180'e düşüyor, 150'ye düşüyor falan. Ben 140'a denk getirdim. 140'a aldım bu ikili fincanı. Daha sonra böyle en çok galiba evet English Home'dan bir alışveriş yaptım. Şimdi onları paylaşacağım size. English Home'un yeni çıkardığı bir kafe kap seti var. O kadar güzel ki bu da böyle Aslında yaz mevsiminde çıkmış olsaydı daha güzel olacak ya da böyle bahar konsepti olaraktan çok hoş olurmuş. Ama çok zarif, çok güzel bir fincan takımı. Bu da yine bu da ikili olarak satılıyor. Bunun hem böyle Nescafe fincanı vardı hem böyle kahve fincanı vardı. Ama ben bunu çok beğendim. Bunu da böyle ikili olarak da. Bu da normal fiyatı zaten 50 lira falan olması lazım. Ben bunu 40 liraya aldım. Bu ikili olaraktan 40 liraya aldım. Bir de yine o serinin böyle çok tatlı, yani bunu çerezlik olarak da kullanabilirsiniz. Yine böyle kahvenin yanına işte bir çikolata, kek vesaire o tarz bir şey koymak için de kullanabilirsiniz. Yani boyutu da çok büyük değil, çok da küçük değil. Böyle avuç içi kadar. Bunun da fiyatı 11 liraydı. 13 lira yazıyor ama 11 liraya aldığımı hatırlıyorum. Bunu da böyle ikili aldım. Hem kahve fincanı ikili olduğu için yanına böyle takım olarak uysun diye aldım. Ve yine o serinin bir runner'ını aldım. Şöyle göstereyim. Bunun kumaşı o kadar güzel ki böyle yeri yumuşacık ve kadife gibi bir dokusu var. Bu şekilde. Şimdi hepsini açmıyorum. Çok tatlı bir rengi var. Dediğim gibi bunun hepsini bir set olarak oluşturmak için takım olaraktan aldım. Bu runner'ın da fiyatı 20 liraydı. Daha sonra yine English Home'dan böyle ikili suplalar aldım. Bunun da fiyatı 30 liraymış. Rengi çok hoşuma gitti. Böyle antrasit, gri, siyah bu tonları falan ben çok beğeniyorum. Gerçekten çok güzel. Leke tutacağını da sanmıyorum da böyle parlak bir, zaten ışıktan da görüyorsunuz, bir kumaş gibi bir yapısı var. Leke tutacağını sanmıyorum o yüzden. Bir tane şöyle yılbaşı temasına uygun bir peçete aldım. Bu da 10 liraydı. İçerisinde kaç tane varmış? 22 tane varmış. Bu da 10 liraydı. Bir tane şöyle English Home'dan yine bir organizer aldım. Bunu banyo için aldım. Çünkü banyoda böyle fönü, işte tarağı vesaire Yalçın genelde zaten çok kullanıyor. O yüzden çamaşır makinesinin üzerinde çok dağınık bir görüntü oluyordu. Ben de bunu böyle arkada bizim petek var. Oraya asıp hani hepsi bir düzenli dursun diye düşündüm. Bunu o şekilde aldım. Yani şey de çok hoşuma gitti. Böyle ahşap falan olması da çok güzel. Bunun da 15 liraydı fiyatı. Ve bunu çok sevdim. Böyle bir kutu aldım. Şu şekilde içi falan da o kadar güzel ki.
Şöyle yapışkanlı cırt cırtı var. Bunun fiyatı 40 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 40 lira. Bunu da şey olarak düşündüm. Yine benim çamaşır makinemin üzerinde böyle ilaçlarımın falan olduğu bir kutu var. O kutunun da dışını sevmiyorum ve zaten ona bir böyle sepet ya da kutu tarzı bir şey almayı düşünüyordum. Onların hepsini bunun içerisine yerleştirmeyi düşünüyorum. Tabii ki bu kadar büyük bir ilacımız yok ama yanına da yine böyle koyarım ufak tefek bir şeyler. Bu da 3 boydu. Bir tane ama şey böyle yükseklik değil de dikdörtgen olaraktı. Böyle ben daha yüksek olsaydı böyle oturma odasında da bir dekorasyon olaraktan düşünmüştüm ama o kadar yüksek boyu yoktu. Şöyle ideal şu şekilde kemerli bir görüntüsü var. Gerçekten bu da çok güzel. Yine bir fincan alışverişi. <laughs> Karaca'nın böyle ikili bir kahve fincanı takımını aldım. Pera serisi olaraktan geçiyor bu. Paketlemesi bu arada hepsini çok güzeldi. Sorunsuz bir şekilde geldi yani hepsi. Şu şekilde bir ambalajı var. Hemen bir tane çıkartayım göstereyim size. Bu mat siyah böyle fincanın kurbunda ve tabağın kenarlarında böyle gold detayları var. O kadar tatlı, o kadar kibar bir görüntüsü var ki gerçekten. Hem bu video birazcık da şey oldu, böyle çeyiz hazırlığı yapan arkadaşlarımız varsa onlar için de bir fikir olmuş oldu. Şöyle söyleyeyim, 6 kişilik fincanlarım zaten yeteri kadar var şu anda. Biraz böyle sunuma yönelik bir şeyler istiyorsanız bence 2 kişilik fincan alın. Çünkü gerçekten her gün böyle aynı fincanı kullanmaktansa böyle farklı farklı ikili veya da tekli fincan almanızı öneririm. Ha, altılı fincan hiç almayın demiyorum. Tabii ki de elinizde 2 takım en az olması lazım. Çünkü biliyorsunuz ki toplu bir aile vesaire biri geldiği zaman yani hepsini tek tek böyle görsel olarak da hoş olmaz. O yüzden en az 2 çeşitte bir altılı fincanınız olsun. Benim altılı fincanım şu an galiba, altılı fincanım bayağı var benim. Yani şu an <laughs> sayamayacağım ama bayağı var. Ha, bu arada kahve yanı su bardağı aldım yine English Home'dan. Bunlar da böyle altılı haldeydi. Şu şekilde üzerinde deseni var. O kadar minnoş, o kadar zarif duruyorlar ki bunları da o kahve bardaklarının yanında da kullanabilirim. Ya da diğer fincanlarımın yanına da uyar. Çok güzel. Bu da böyle altılı olaraktan normal fiyatı 40 liraydı ama ben 20 liraya aldım. Evet. Bir tane daha runner'ım var burada. Şöyle, o da yılbaşı temasına uygun.
Geyikli, böyle kenarları yine böyle kıvrım kıvrım. Çok güzel. Bunun sadece boyutu çok küçük geldi. Yani o English Home'dan aldığım runner'ın boyutu tam ideal. Masama çok güzel oldu ama bunun boyutu birazcık daha kısa ondan. Yani böyle masanın kenarından sarkması gerekirken sarkmıyor. Tam böyle masamda bitiyor. Güzel ama o zaten çok uygun bir fiyata almıştım. Ya 15 lira ya 12 lira öyle bir şey olması lazımdı. İki tane de böyle bambu hasır suplalardan aldım. Bunlar da çok güzel oluyor. Hem böyle sunum yaparken hem bunu supla olarak da kullanabilirsiniz. Dekorasyon olarak da kullanabilirsiniz. Ben genelde mutfak masamın üzerinde böyle mumumun olduğu bir tabak var, aksesuar var. Onun altına falan koyuyorum. Gerçekten çok şık duruyor. Buna da bakabilirsiniz. Daha sonra benim vazgeçilmez olan kremlerim bitmek üzereydi. Madelebim zaten bitmişti. Bunu sipariş vermiştim. Bu da biraz gecikti. Bayağı bir yoğunlukta. Beyazlatıcı kremim de şu an kullandığım var ama o da bitmek üzere. O yüzden onu da böyle stoklamak istedim. Bu iki krem efsane güzel arkadaşlar. Wlab'ın bu kremlerini zaten övdüğüm, anlattığım detaylı olarak bir videom var. Ama kullandıkça da sizinle de paylaştığım videolarım da çok mevcut. Yüzünüzdeki bütün yara izi, sivilce izi, kızarıklık vesaire ne varsa alıp götürüyor. Madeleb kreminden bahsediyorum. Bu beyazlatıcı krem de cildinizdeki renk eşitsizliğini tamamen ortadan kaldırıyor. Bunu gün ışığı olmadan kullanacaksınız. Yani bunu genelde gece kullanacaksınız. Gün ışığı olmaması lazım. Bunu sabah akşam günde 2 kere kullanabilirsiniz. Bazı yorumlar var işte benim cildime hiçbir işe yaramadı, boş yere para verdim vesaire gibisinden. Ama şöyle cildinizin hiç kullanmadığı bir ürünü alıyorsunuz ve bunu gerçekten cildiniz alışana kadar bir müddet bu ürünleri denemeniz lazım. Yani böyle en az bir ay düzenli olarak kullanmanız lazım. Ki ben neredeyse böyle 5-6 aydır düzenli olarak kullanıyorum ve etkisinden çok çok memnunum. Gerçekten çok güzel. Bunları stokladım. Bir tane bu benim her zaman kullandığım temizleme jeli var. Genelde bunu ben Watsons ve Gratis'lerden alıyorum ama o gün böyle bayağı bir indirimdeydi. Bu da galiba 25-20 o civarda bir şey olması lazımdı. O yüzden sepetime ekledim. Trendyol'dan almış oldum bunu da. Şu an zaten benim diğer kullandığım şurada falan. O yüzden bunu artık kullanma vakti geldi. Bunu da çok seviyorum. Bakabilirsiniz. Daha önce bahsetmiştim böyle saçlarım bu ara çok dökülüyor vesaire diye. Onun için böyle sürekli bir şampuan araştırması içindeydim. Sürekli böyle yorumlara bakıyordum falan. Bu Revox'un da at kuyruğu bitki özlü şampuanını yorumları çok güzeldi. Çok memnun kalan varmış. Ben de deneyeceğim. Hiç denemedim ama yine tabii ki bunu da bir ay düzenli olarak denedikten sonra size Yorumlarını net olarak yaparım diye düşünüyorum. Şişesi de şu şekilde. Tabii ki ben bunları gelir gelmez hepsini dezenfekte ettim. Kokusu da böyle daha çok erkeksi bir kokusu var. Yani böyle erkek parfümü gibi kokuyor ama ben erkek parfümlerinin kokusunu da çok beğeniyorum. Buna bir şans vermek istedim. Umarım gerçekten işe yarar. Hem saç uzatıyormuş hem de saç dökülmesini engelliyormuş. O yüzden buna da bir şans vermek istedim. Şu an elimin altında burada göstereceğim ürünüm kalmadı. Ama onun dışında oturma odasında birkaç değişiklik yaptım. Yine oraya da aldığım birkaç ürünler var. Mutfakta ufak bir değişikliğim var. Şimdi size onları göstereyim. Onları da bu Trendyol alışverişimde aldım. Buraya şöyle güzel bir kahve köşesi ayarladım ve oraya da bu gördüğünüz ahşap tablodan siparişi verdim. Çok ince değil, gayet güzel, sağlam geldi. Paketlemesi falan muazzamdı ve bunun fiyatı o kadar uygundu ki 10 liraydı. Hiç kaçırmak istemedim açıkçası. Buraya böyle bir dekorasyon olsun diye bir kahve köşesi yaptım. Daha sonra bu tabloları da sipariş vermiştim. Gerçekten o kadar güzel, o kadar hoşuma gitti ki içime çok sine sine yaptığım bir alışveriş oldu. Bunu böyle oturma odasına, bu duvarım boştu, burayı değerlendirdim. Biliyorsunuz ki benim şurada da tablolarım vardı. Ama şunu söyleyeyim, bu tablo ve bu tabloyu aldığım mağazalar farklı mağazalar ve ben bunun kalitesini daha çok beğendim. Daha kalın ve baskısı falan o kadar canlı, o kadar güzel görünüyor ki burayı böyle yaptım. Ve bu yapraklı ledli ışıklardan sipariş verdim. Bu da 1 metre falan olması lazım. Şu şekilde. Buranın ambiyansı o kadar güzel oldu ki. Bu aşağıya da pampaslarımın olduğu vazoyu falan koydum. Şu da 23 lira olması lazımdı. Bu tablolarda böyle 20-25 o civarda bir fiyatı vardı. Buraya da böyle bir dekorasyon yapmış oldum. Evet, Trendyol alışveriş videomu da sonunda çektim. Vatana millete <laughs> hayırlı olsun. Gerçekten günlerdir bekliyorum böyle kargolarımın tamamının gelmesini ama dediğim gibi böyle bir iki kargoda bir eksikliğim var ama onları da bekletip videoyu da artık uzatmak istemedim açıkçası. Onları da geldikten sonra sizinle gösteririm. Zaten bu video bayağı bir uzun zaman oldu. Yani şöyle söyleyeyim, kişisel bir rahatsızlığım vardı. Kulağımda bir ağrı vardı. O yüzden böyle ne kamerayı elime almak istedim, ne video çekmek istedim. Çünkü kulak ağrısı gerçekten çok kötü bir şeymiş. Böyle içinde kaşınıp duruyordu ve ben zaten bu pandemiden dolayı da korkup hastaneye gidemiyordum. Geçenlerde randevu aldım, gittim doktora. Gerçekten O sahneyi de hatırlamak istemiyorum ama çok sevimsiz bir doktora denk geldim. Yani özel hastane, biz sonuçta oraya paramızı vererek gittiğimiz bir hastane ki şu anda pandemi döneminden dolayı ben devlet hastanesine gitmedim. Hani kalabalık olur, yoğun olur gibisinden. O yüzden özel hastaneyi tercih ettim ama adam o kadar ilgisiz, o kadar sevimsiz, agresif davrandı ki bana. Böyle şikayetini anlatıyorsunuz, yüzünüze bile bakmıyor. Geç, otur, işte çevirme başını şöyle, hani bu şekilde bir azarlama tavır içerisindeydi ve gerçekten hiç hoş değildi. Çıkar çıkmaz da hem hastaneye şikayet ve dilekçe raporumu bildirdim, hem de Google'daki o doktorun isminin altına olan yorumları bildirdim. Zaten ben Google'a girdikten sonra orada o doktor hakkında o kadar olumsuz yorumları gördüm ki ben de araştırmadan gittim açıkçası. Yani kulak, burun, boğaz bölümünde ne bileyim çok da ciddiye almadım. Ciddi bir şey değildir diye düşünerekten araştırmadan gittim. Her zaman da böyle gittiğim doktorları falan araştırırım. Hatta Yalçın dedi ki sen hiç böyle bir şey yapmazdın. Hani neden araştırmadın dedi. Dediğim gibi gerçekten hani çok da önemsemediğim için ciddi bir şey yoktur diye araştırmadım ama bir daha asla bu hatayı yapmayacağım. Yani ufacık, küçücük bir şey olsa bile araştırıp da gideceğim. Her neyse bir krem verdi. O kremi böyle sabah akşam kullanıyorum. Çok böyle içine girdirmiyorsunuz kremi. Sadece kulak çubuğuyla böyle ön kısmına sürerek uyguluyorsunuz. Çok şükür şu anda birazcık da olsun bir ağrımda da kaşıntısında da bir azalma var. Gerçekten Allah kimseyi böyle dertsiz dermansız bırakmasın. Herkesin şifasını versin. Öncelikle kendime şöyle güzel bir kahve yapayım. Önce salonu bir toparlayayım. O kargolarını falan hepsini bir yerleştireyim. Hepsini de kutularını saklıyordum size video çekeceğim için. Onları güzelce bir yerleştireyim, düzenleyeyim. Ondan sonra kendime bir kahve yapayım. Bu videoyu da burada kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen videolarımı izleyip beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm. Hoşça kalın.